Midi aldım.
Hep aynı şey. Senin yüzünden hep geç kalıyoruz.
Hadi başladım.
Babam fark etmez mi? Hadi ama. Ford Fiesta.
Kassel'e doğru gideceğiz.
Üstelik şimdi Fiesta ve diğer tüm Ford otomobiller 24.000 liraya 24 ay %0 faiz fırsatıyla.
Batu bırak gitsin ya.
Bıraktım zaten, çekiliyorum da duruyor yine.
Kim kaza yaptı ya? Bülent'i bir geçelim şuradan.
İsteklere bak ya.
Selamünaleyküm abiler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yollar nasıl yollar? Yol mu orası Hasan abi?
He?
Yollar nasıl yollar?
Hangi yollar ya burası? Yok ya pek insan şeyde. Dortmund Kassel'de.
Multiplayer oynayamıyoruz ne zamandır ya.
Vallahi ben de birkaç gündür oynamıyorum.
Bilgisayar gidik. Abi şimdi direksiyonun ayrı bir zevki çıkıyor onun.
Ya şimdi olsa oynarız da.
Olacak inşallah. Yeni admin mi var?
Kim ne admini?
Admin yazıyor şeyde baktığım zaman. O V T U öyle bir şey yazıyor.
<laughs> O daha önce de vardı ne?
Abi ne bileyim ben.
Sana denk gelmemiştir.
Admin mi abimiz?
Evet.
Ne bileyim şey değilim yani. Tanımadığım için.
Batuhan hadi ya.
Bana mı diyor?
Kim var ya?
Aynen.
Evet.
Ben abi.
Bana sanmadım ben. <laughs>
Yalnız bu sefer güzel oldu ya.
Abi çok insan yok anladığım kadarıyla.
Ben varım ya başta o yüzden. Hayır hayır ben varım, ben varım diye ben.
Düzgün insanlar var. Ya bırak sen var mısın şimdi?
<laughs>
Şimdi herkes sakin kafaya, ondan böyle delilik yapan yok.
İş öyle zaten ya.
Ya 100 tane tırı arka arkaya dizmek lazım da.
<laughs>
Ping tavan yapacak. Of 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 bak vurdum. Ne duruyorsunuz? Neyse videoda bu da olmuş oldu. Ne oldu?
Ha, video mu çekiyorsunuz bize?
Şu an kayıttayız ya.
Sesli kayıt mı yoksa?
Evet.
Aa biz de çıktık desene video ünlü olduk ya.
Sen burada yoksun, ben sesim var sadece.
Şimdi, olsun olsun sesimizi de anlarız biz sesi. <laughs> Ya benim bilgisayar dönmedi hala. 2 hafta daha veriyorlar yapması için ya.
Nereye gönderdin ki?
Servise.
Mac değil mi?
Ha, mek mek. Ya bir gönderemediler gitti.
Hard diski sildim geri yükleyemedim. Nasıl bir his anlamadım ya.
Lider var. Çok güzel. Hadi ya Avrupa ne zaman başlayacak?
Ben de diyorum niye gitmiyor ya şey.
Şevki de girmiyor ne zamandır. Yazıyorum yazıyorum cevap vermiyor.
O tatilde ya.
Nereye gitti artık?
Hey Allah'ım yarabbim ya.
Sahilde. Ayvalık yok la, Ayvalık değil, sahile gittiler de. Nerede?
Ay Şevki vay.
Gelecek ya.
Yaşıyor hayatı ya. Biz daha işten vakit bulamıyoruz ki tatil bakmaya.
Pazartesi
Ne tatil yok seviyorum. Bu sene çok sıcak olacakmış, doğru mu? Hasan abi Türkiye'de.
sıcak ya işte. Yağmur yağıyor. Ekinler zarar gördü zaten. Yağmur yağdı sabah akşam falan. Fırtına. Bak aç kaldın aç.
Ben de şimdi düşünüyorum gelsem mi gelmesem mi diye.
Yok hadi diyorum. <laughs> Hop hop hop. Beni geçin ya. Ya işte. Burak arkandan çekilse.
Burak. Ne?
Bülent'e var, Bülent'e.
Şehre girdik, kasıyor.
Şehre mi girdiniz?
Gece, gece seferleri yapıyorsunuz mu Hasan abi?
Vallahi sahur seferleri olacak galiba.
Allah çok güzel olur o zaman. <laughs> Zaten millet ayakta duruyor. Bir niyet alıp ya.
Oy adam nereye uçtu lan?
Bana vurdu o.
Bakayım. Kassel'den nereye gidelim ya? Aşağı iniyoruz zaten.
Nereye gideceğiz?
Bir dakika şimdi. Haritaya bakıyorum, duvarımdaki haritaya.
Duvarındaki harita mı?
Vallahi. Kassel'den aşağı ineceğiz ya. Bir gelelim Kassel'e de.
Benim fikirlerimi mi çaldı birileri yoksa?
Hazırladı birisi Melikşah.
Aa,
Haritayı hazırlamış, birleştirmiş. Yollu.
ben bak birkaç gün sonra çok değişik bir şey yapacağım ya.
İyi yap. Renkli lazım ya bana. Gerçi yazıcı renkli ama da.
Bastıracağım onu, bastıracağım.
Bu biraz şey.
Kuşa kağıda.
Oo, dağıtalım diyorsun. İyi, evet.
Evet. Sonra yastık, bir de tişört.
Aynen ha, onlar zaten.
Hasan abi.
Evet.
İlk sahur gecesi bugün mü oluyor?
Evet.
Bazıları yarın diyordu, ben basamadım işte.
Yok. Bilmiyorum sizde ben. Yo, aynıdır ya saat.
İşte ben de diyorum aynı olması lazım. Sadece bir saat farkı var.
Kaç saat geride oldu? Bir saat değil mi?
Bir saat geri buradasın.
Kaç?
Bir saat.
Bir saat. Bir şey yok ya, bu gece kalkılacak işte. Davul çalacak zaten.
Ha, bizde çalmıyor davul ya.
Ne yapacağım?
Ama güzel oluyor gene. Dıttırı dıttırı dıttırı. İyi gidiyor.
Dıttır dıttır diye çalmıyor. Unutmuşsun sen nasıl çaldığını.
Ya nasıl ya durduruyor işte.
<laughs>
Bir şey çalıyor. Sesi unuttuk ya. Ezan sesini özledim.
Ya şey bak, otobana çıkacağız ama ona göre servisin oradan sağa döneceğiz. Aşağıya doğru ineceğiz.
Aşağı mı ineceğiz?
Servisin, sen neredesin şu an?
Ben Kassel'den ilerledim. O aşağı yukarı yol ayrımı var ya orada.
Yukarı mı gittin ince yola?
İnce yola girmedim.
İnce yola.